Merhaba arkadaşlar, bugün Minecraft oynuyoruz. İkinci bölümdeyiz. Bakalım. Bugün gelişmeyi düşünüyorum. Artık gelişmemiz lazım. Bakalım ne yapacağız. Tamam, hayatta kalırız. Ne oluyor lan, neredeyim? Heh. Tamam lan, neredeyim? Bir şey sandım. E, dokunmak istiyorum. Heh, tamam. Şimdi anladım, tamam arkadaşlar. Pardon ya. Yataktan kendim çıkmıyordum ya. Tamam, artık çıkalım. Şimdi benim envanterimde çalışma masası var mıydı? Odun lazım. Tamam, gidelim odun kıralım. Hatta şu odunu kadar kırabiliriz. Tamam. Şimdi çıkalım. Çık çıkalım. Hı. Ya hala creeper var, zombi var ya dışarıda. Şimdi arkadaşlar ben bu toprağı atmak istiyorum. Nasıl atacağım ya? Tamam, attım. Nerede şey var? Ya gene geldi. Ya tam mı önüme gelir arkadaş ya? Yani toprağı almamak için nerelerden geçiyoruz? Şurada bir orman var. Ormandan bir odun toplayalım. Şu çalışma masasını bir yapalım artık. Arkadaşlar oyun kasıyorsa kusura bakmayın. Ya hala cadı var. Nerede? Burada mı? Buradaysa çok büyük sıçarım ha. Ya oyun çok kasıyor ya. Şimdi açalım envanteri. Şunu şuraya koyalım.
Tamam, on tane oldu. Bir on taneyle bir çalışma masası yapalım. Ya çalışma masasını nasıl alacağım ya? Şimdi ben köyü nereden bulacağım? Çıktım oradan arkadaşlar. Çalışma masasını bir türlü yapamıyorum. Ya bir köylünün evinde belki vardır diyeceğim de yoktur. Ya suya, su, suya yakalandık yine. Ya köy nerede ya? Hava kararmak üzere. Köy nerede? Hı, kararıyor hava. Heh, ne bok yiyeceğim şimdi. Kararıyor hava ya. Köy nerede ya? Ulan çıksana artık. Çık çık. Köy nerede? Sinirim bozuldu zaten. Geç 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 artık geç. Nerede benim ev? Evim, evim nerede? Nereden bulacağım şimdi evimi ya? Nereden bulacağım? Boş ver evimi ya. Ya bak zombiler de geliyor. Yok yok, ben kendi evimi boş vereyim. Bir tane eve çökerim. Ya! Allah belanı versin. Nasıl geçeceğim eve? Heh, geldim gene eve. Kapat şu kapıyı artık. Uyu artık. E, bütün eşyalarım gitti. Nerede öldürdüler beni? Gitmem lazım oraya ya. Ya gene oyun kasıyor ya. Kasma oyun artık.
Zombi bak, ben buradayım. Hadi çık oradan, e, yanarak öleceksin şimdi. Hı, öldü salak. Şimdi. Demirci neredeydi? Ben demircide öldüm. Hayır hayır hayır, düşme aşağı. Şuralarda bir yerdeydik galiba. Da. Heh, şurada. Şurada öldüm ben galiba. Yok, burada da ölmemişim. Nerede öldüm ben ya? Ben nerede öldüm? Eşyalarımı bulmam lazım. Ya arkadaş ya bir ya nerede öldüm ben? Yok, ben sıfırdan başlayacağım ya.
Terlik. Çok sıcak. Niye bu kadar sıcak? Niye bu kadar sıcak?
Ya çekiyorum işte, şey yapma.
Hmm. Bir söylesene önce de.
Oh be, sonunda craftladım. Bu ne ya? Oh. Biraz daha keserim o zaman ağaç. Şuradakini. Ya sus sus. Şuradakileri de keselim. Şurada var mı? Yok. Hadi kes artık, kes. Kes.
Tuba tuba. Wow.
Buradakileri kesemiyorum. Şuradakini kesebilir miyim? Bunu da keserim. Tamam, bu kadar zaten yeter de artar bana.
Hepsini alalım. Bir tane daha vardı. Nerede? Aldım mı hepsini? Aldım herhalde. Evet evet almışım hepsini. Şimdi şunlarla... Ya bu gelişme videosu olacaktı. Bu ne ara şey oldu ya? He, benim çalışma masam vardı. Tamam, şunu koyayım. Niye koyamıyorum lan?
Beş dakika sonra ineyim.
Heh, tamam. Şimdi bu, bu değil. Şuraya tıklayalım. Heh, tamam. Şimdi bunlarla ne yapabilirim? Bunlarla iki tane. İki tane alayım. Şunları şuraya koyayım. Ne oldu? Niye bir şey olmadı? Ha, şu şekilde koymam lazım. Tamam. Ama gene hava kararıyor. O da artık bir sonraki güne kalmış. Neyse. E onlar için hangi ağaçları kesmem gerekiyor ki ama? Ha, onlar için odun bulmam lazım. E burada sopa buldum. Şurada da elma var. Ya koş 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 hadi. Acaba onların beni öldürmelerini mi bekle... Yok ya, beklemeyeyim şimdi, çalışma masası falan var. Tekrar tekrar bulamam onları. Çabuk evime koşayım, evime, evime. Nerede evim? Bak evimi bir daha kaybedersem vallahi sıçarım artık işine ha. Heh, şurada tamam, gördüm gördüm gördüm. Koş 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 koş. Niye şeye bastım ben ki? Koş. Koş, öleceğim yoksa. Çekil. Kapat şu kapıyı. Hadi uyuyalım artık. Arkadaşlar bu video gelişme videosu olacaktı da bu sıfırdan başlama videosu oldu ya. Çekil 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 ya bir git. Üf ya, çekilsene artık. Aa! Lan geçemiyorum. Tamam anladım. Şunları da kırmam lazım. Tamam, çalışma masamı da artık buraya koyabilirim. Güzel, biraz yer açıldı. O zaman madem şunları şuraya koyalım. Tahta çıkaralım bayağı. Tamam. İki tane.
Tamam, bayağı sopa çıktı. Şimdi bu sopalarla da şey yapalım. Bir tane kılıç yapalım. Bir tane de kazma yapalım. Bayağı lazım bunlar. Tamam. Ha, odun lazım doğru. Şundan üç tane aldık. Tamam, şimdi şundan bir tane alalım. Buraya değil. Şuraya. Heh. İki tane şundan alalım. Ve kılıcımız oldu. Tamamdır. Evet, şimdi şununla taş şeyler bulmaya çalışalım. Daha iyi malzemeler yapabilmemiz için taş lazım. Şurada bayağı taş vardı. Onları elimle kıramıyorum. Kıramıyordum. Hadi koş ya. Hep basmayı unutuyorum. Kır. Evet, bayağı şey yapabiliyorum bu kazmayla. Şu şekilde. Şimdi çalışma masamız neredeydi? Koş hadi, koş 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 koş, zıpla koş. Bir şekilde hadi ulaş. Çekil şuradan. Açalım şurayı. Şimdi acaba yeni bir kazma mı yapsam yoksa kılıç mı yapsam? Hmm. Yeni kazma yapayım ya. Kılıç şey oldu zaten. Yok ya, direkt koyalım şunu da şöyle. Yeni bir kazma yapalım. Ya şunu öyle koymayacaksın. Tamam. Pardon ya. Taşlarla yapacaktım. Arkadaşlar çok kötü oynuyorum biliyorum ama <laughs> Tamamdır. Şu merdivenleri artık başka yerlere koyalım.
Çatıda.
Şimdi şu merdivenleri şuraya falan koyalım artık. Şu şuraya, şunu da onu da oraya koyalım ya, şey olmaz. Bunları belki daha sonra kullanırım. Yalnız ben acıkmışım ha. Tamam. Şimdi kılıçla şu inekleri öldürelim. <laughs> Gel buraya inek. Heh, doğru. Al sana. Gel lan buraya, nereye kaçıyorsun? Üf, ya geçen bölümün aynısı oluyor bak. Hı, öldürdüm. Şimdi diğer inekleri bulmam lazım. Neredesiniz diğer inekler? Mö. Aha, dur dur oyun kasıyor dur. Evet, tamam artık öldürebilirim seni. İnek bile şaşırdı ya. Ya bak. O kadar vuramıyorum ki inek kaçma gereği bile duymuyor ya. Vallahi geçen bölümkinden daha beceriksizim galiba. Arkadaşlar benim o Minecraft'ı öğrenmem bayağı uzun sürecek. Şuralarda da bir inek görmüştüm. Şuralara gidiyordu en son. Diğer tarafa da gidiyordu. Nereye gidiyordu? Aslında iki vuruşta ölüyor da bende öyle olmuyor. Tamam. Oğlum ben kılıcımı da geliştireyim. Önce şu tahta şeyleri bir kazıyım şu kazmayla. Sonradan onu da geliştiririm. Hı. Ama bazı şeyleri atmam lazım benim. Bunlarla gereksizdi. Şunları atayım. <gasps> Orada şey var. Ş- şey tahmin ettiğim o. O zombi mi yoksa şey mi? Dur böyle kenara baya yaklaşayım diyeceğim de orada da bekliyor ya. Fırlattım. Artık onu yersin kardeşim. Hadi görüşürüz. Şimdi şunları kıralım. Yeniden sopalar yapalım. O sopalarla da şey yapalım. Yeni bir kılıç yapalım.
Ya bunlar da geldi şimdi. Bunları da mı risk, riskli şey yapacağım ya. Neyse, yapacak bir şey yok. Fırlattım. Tamam, gider o artık. He, bende odun varmış zaten. Arkadaşlar, eğer yeni başlayan bir e, Minecraft oyuncusu izlemek istiyorsanız kesinlikle bu kanaldan gidebilirsiniz. İnanılmaz kötü oynuyorum. Hiç <laughs> bildiğim yok Minecraft diye. Yani yeni başlayanlar arasında bile en azından yani Minecraft'ı biliyorlardı. Biraz oynamayı biliyorlardı. Ben bende Minecraft hiç yok. Yani elimde odun var mı? Bu sopalarla ne yapacağım? Yani ineklere nasıl vurulacağını bile daha yeni yeni öğreniyorum. Bakın daha merdivenden çıkmayı bile bilmiyorum. Yani öyle düşünün. O kadar kötü bir oyuncuyum. Ya benim elimde odun da varmış. Ben ne kadar gerizekalıyım ya. Benim elimde zaten ihtiyacım olan her şey varmış. Ben niye salaklık yapıyorum ki? Ya kafama sıçayım. Taş var işte lan. Gerizekalı taş var ya. Taş taş var. Taş var işte. Sen niye hala tahtalarla devam ediyorsun lan? Yemin ederim çok yapmacık ya. Ama kılıcı koyacağım bir yer yok ki. Dur ya. Bir yerimin açılması lazım. Şimdi hangisini hangisini elveda diyeceğim? Buldum buldum. Tamam dur. Bir sandık yapalım. Kaç taş ne lazım? sekiz tane. E sandığı koyacak bir yerim de yok. Ben bu derileri daha sonrasında kullanırım artık. Daha sonrasında.
Arkadaşlar neyse ben bu şekilde bir yatıyorum. Yata... Ya... Ben yatağı kırdım yanlışlıkla. Lan! E yatağı kırdım ben. Yatak nerede lan? Ya yatak yok, ben ne gerizekalı bir insanım ya. Ne yapacağım ben şimdi? Yataksız. Arkadaşlar neyse bu bölümde böyle bitsin. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Abone ve like atmayı unutmayın. Videolarımı da herkesle paylaşırsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere.